Ülkemizin İngilizce eğitiminde en etkin kurum olan YDS Yayıncılığa hoş geldiniz. Grammar Spot, özellikle LYS 5 ya da diğer ulusal yabancı sınavlarına hazırlananlar için düzenlenmiş, B1-B2 düzeyinde çok kapsamlı Türkçe anlatımlı bir dil bilgisi kitabıdır. 1500 sorudan oluşmuş olan Grammar Spot, hem sınıf içi hem de bireysel kullanıma uygun bir yayındır. Kitabımız ayrıntılı alt başlıklarla zenginleştirilmiş toplam 12 üniteden oluşmuştur. Her ünitede her bir alt başlık için ayrıntılı konu anlatımı ve çok sayıda örnek cümle verilmiş, ayrıca practice bölümlerinde verilen alıştırmalarla konuların pekiştirilmesi sağlanmıştır. Her ünite sonunda da ünite konu başlığı ile ilgili 4 adet çoktan seçmeli sorulardan oluşmuş deneme testleri verilmiştir. Sevgili öğrencilerimiz ve değerli öğretmenlerimiz, liselerimizin yabancı sınıflarında sınıf içi ya da bireysel kullanıma uygun ya da diğer ulusal yabancı sınavlarına hazırlanmak isteyenler için düzenlenmiş olan Grammar Spot kitabımızın tanıtımını izlemeniz sizlerin doğru yerde olduğunu göstermektedir. Öğrenim ve öğretim hayatınızda sonsuz başarı dileklerimizle.